yanında olacaksın.
Peki Umur'un ruhuna ne olacak?
Sana çok yakışacak.
Anneciğim, ayağına kapanayım yapma. Beni Umur yapma.
Al sanadır.
Ceren, bana güzel bir aşk sözü söylesene.
Beş milyon ver söyleyeyim.
İki milyon yeter.
Beş milyon ya da hiç.
Al.
Seni seviyorum.
Hı? Ya bula bula bunu mu buldun ya?
Ötekiler daha pahalı.
De bunu herkes biliyor. Ver paramı.
Verilen mal geri alınmaz. Hem bunu herkesin söylemesi değil, senin nasıl söylediğin önemli. Seni seviyorum demenin yüzlerce yolu var.
Hmm.
Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum.
De ben bunu mesajla yazacağım.
Ver de yazayım.
Cem Bey, telefonumun işi bitti mi Canikom?
Bir dakika baba, mesaj alıyorum.
Nedir bu Allah aşkına bip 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 diye? Aa.
Hani şimdi Tuğçe'ye mesaj yolladım ya, onun raporu geliyor baba.
Aa. Tuğçe'nin cep telefonu mu var?
Yok, o da annesininkini kullanıyor.
Bence abimlere telsiz alalım baba. Daha bir haftadır çıkıyorlar ama günde yüz defa mesajlaşıyorlar. Yani bir ay sonrasını düşünemiyorum.
Bana bak. Yani yeni yeni ergenlik çağına giriyorsun diye müsamaha gösteriyorum ama hani sessiz kalıyorum diye kızmıyorum sanma.
Ya baba bir şey soracağım. Aşık olmanın neresi kötü?
Tamam evladım, aşık ol. Yani kalbinin biri için atması çok güzel bir şey. Ama yani bunu yaşına göre yaşa evladım. Acele etme. Niye acele ediyorsun?
Baba açıkça söylesene. Öpüşmek için erken, liseden önce öpüşülmez desene.
Tamam. <clears throat> O zaman ben sizle daha açık konuşayım çocuklara. Şimdi bakın çocuklar. E, benim zamanımda öyle e, cep telefonu, mep telefonu yok, e-mailmiş, e-kartmış, C-kartmış böyle şeyler yoktu. Yani biz bunlarsız yaşardık aşklarımızı. E, sevgililerimizle gizli gizli buluşurduk. Sonra onları evlerinden çekine çekine arardık. Ah, lütfen. Ya ayrıca biz aşk mektuplarımızı el yazımızla yazardık.
Ee, şimdi her şey kolay diye suç bizim mi?
Evladım tabii ki sizin değil. <clears throat> Ama bakın. Bakın çocuklar, aşklar özen ister. Tamam mı? Tamam, özgürlüğünüzün değerini bilin ama e, birbirinizi sevin, birbirinizi düşünün, birbirinizi arayın. Sonra bazı şeyleri yavaş yavaş yaşamayı deneyin.
Ne gibi?
Yani öyle hemen el ele tutuşmayın, şapur şupur öpüşmeyin diyorum aa. Firuze şu kapıya bak Allah aşkına. A- açsana Firuze, kimmiş?
Sadık Bey, patronunuz. Yanında da yaşlı bir teyze var.
Allah Allah. E, aç bakalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Aa, U- Umur Bey, e, a- anneanne siz... Bu, bu...
Merhaba Sadık.
Patronun hiç de kötü biri değilmiş Sadık.
<laughs> Merhaba çocuklar, merhaba.
Merhaba Umur amca.
Affedersiniz ama neden köpek gibi kaşınıyorsunuz?
Köpek olduğundan beri insan gibi davranmasını unuttun galiba. Topla kendini.
Bir şey, <laughs> ensem kaşındı da. Anneniz yok mu?
Şey, kafeye gitti bir şey için. Yani birazdan gelir.
Çok özledim onu. Gelsin.
Burası neresi? Bana ne oldu? Bu tüyler de ne? Aman Allah'ım, bu ben miyim? Ben cüce buruşuk bir köpek miyim? Peki demin o ihtiyarın yanında bana benzeyen benim aynım olan adam kimdi? Ay, deliriyor muyum ne? Kimse yok mu? Kimse yok mu? Çabuk biri bana bunun bir kabus olduğunu söylesin, çabuk! Ay, neresi burası? Ne oluyor bana anlamıyorum. Dudu!
Ne var Taci, ne oldu?
Ne Tacisi yahu? Ben Umur, Umur!
Anne baksana, babam iyice aklını yitirmeye başladı. Kendisini Umur Bey zannediyor.
Neler diyorsun Eda? Şu halime bakın. Aa, bir köpek gibi görünüyorum. Hem de cüce buruşuk asık suratlı bir köpek. Hem burası neresi? Sizin ne işiniz var burada?
Saçmalama Taci. Bütün bu oyunları annem mi sokuyor senin kafana ha? Umur Bey'i taklit edeceksin, ben de Umur Bey'den nefret edeceğim. Ama ne oyun ne oyun.
Oh, bu bir kabus, kabus.
Anne, anneannem ortalarda yok.
Doğru, haklısın. Annem nerede?
Ben gördüm. Umur'la, e, yani benimle beraber çıktı gitti.
Aman şuursuz şuursuz konuşma. Bakma bana öyle.
Anneciğim, bence sen babama sakinleştirici bir sihir yapsan çok iyi olur. Yoksa aklını hepten kaybedecek.
Doğru, haklısın Eda'cığım. Ona öyle bir sihir yapacağım ki şuurunu tamamen kaybedecek. Gel, biz de Betüşlere gidip bakalım anneannen orada mı? Baban da uyanınca adını bile unutsun.
Dört çağır, kızarsan bekçiyi çağır.
Allah Allah.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Bu evi sen mi temizliyorsun?
Evet Merzuka Hanım teyze.
Elin çok yavaş. Mutfağı kaç saatte toparlıyorsun?
Firuze ablanın erken olduğunu nereden anladın Merzuka nine?
Elindeki yünden. Dün geceden beri aynı sırayı örüyor.
<laughs> Beş.
Yani hayretler içindeyim Umur Bey. Siz benimle tavla oynuyorsunuz.
E ne varmış bunda bu kadar şaşıracak?
Aa, lütfen yani şimdi söylemeyeyim de utandırmayayım.
<laughs> Söyle söyle söyle.
Tamam. E, hani siz bana demiyor muydunuz ben böyle kahve oyunları tavla mavla oynamam diye? He? Yani benim karizmama yakışmaz demiyor muydunuz?
Allah Allah. Yani iş adamları tavla oynamaz mıymış? Ben mi söylemişim bunu? Unut gitsin, unut unut.
<laughs> e, e, ha. Umur Bey, bir şey soracağım size. Siz benim karımı özledim demekle neyi kastettiniz?
Onu ben kızım gibi severim, e biliyorsun.
Heh, tamam. E, kayınvalidemi de şey gibi seviyorsunuz değil mi?
Eh.
Sevgili gibi.
Eh.
Seviyor, seviyor.
Geldim. Ah, hoş geldiniz.
Demek buradaydın anne.
Anne bak kim var burada?
Niye o kadar şaşırdınız?
Ee, dün gece olanlardan sonra böyle ikinizi birlikte görünce ne bileyim ben.
Biz artık annenle çok iyi anlaşıyoruz. O benim masumiyetimi kabul etti. Oyna Sadık.
Aa, öyle mi anne?
Hı hı. Hatta evlenmenize bile itiraz etmeyeceğim.
Ay ne güzel haber, kulaklarıma inanamıyorum.
Demek sen de çoktan pabucumu dama atmıştın Eda. Alacağın olsun. Dur bakalım. Öyle hemen havalara girme. Bunu biraz düşünmem lazım.
İşte döndüm. Herkese merhabalar.
Hmm, çok güzelmiş. Merzuka Hanım teyze. Ne yalan söyleyeyim, Umur Bey'in Sadık Bey'e bu kadar iyi davrandığını ilk defa görüyorum.
Sahi mi?
Evet, laf aramızda çocukları da ilk defa sırtında gezdiriyor. Yalnız Dudu Hanım'a davranışları bir garip. Ona da ilk defa bugün bu kadar ters davrandı.
Eh, iki yaşlı aşık olacak o kadar. Sana bir şey soracağım.
Buyurun.
Burada en sağlam, en gizli dolap hangisi?
Ne olacak ki?
Al şunu, sıkı sıkı sakla. Kimse, Betüş dahil kimse görmesin.
Ne ki bu?
Sakın açma. Yiyecek içecek bir şey değil. Bu ailelere mutluluk sağlayan bir şey.
İlk defa sulu muska görüyorum. Bu kocasından dayak yiyen kadınları da korur mu?
Ee, tabii bu her şeyi korur. Hadi sakla çabuk, birisi görecek, uyuşuk. Bu sana emanet. Şimdi sen kazan tiplerini dağıt, tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Ben herkese güzel bir veda konuşması yapacağım.
Herkes karşıma gelsin. Herkes karşıma. Herkes karşıma gelsin. Beni dinleyin. Sizi fazla ayakta tutmayacağım. Ama ailenin en büyüğü olarak ayakta uğurlanmak isterim.
Anne, yoksa gidiyor musun?
Kınayak gidiyorum. Buraya hepinizi mutlu mutlu bir arada görmek için geldim. Galiba ileri yaşımda bile bunu başardım. Bir daha ne zaman gelirim bilmiyorum. Ama tekrar karşınıza çıktığım zaman hepinizi böyle görmek istiyorum.
Gitme nine, seni çok sevdik.
Gitme nine. Sen gidersen bize kim masal anlatacak?
İhtiyarların arada bir geleni makbuldür. Her gün başınızda olanı çekilmez.
Özür dilerim anne.
Ben de özür dilerim anneanne.
Anne kız, anneanne torun arasında olur böyle şeyler. Yeter ki aklınız başınıza gelsin. Sizi çok güvendiğim birine emanet ediyorum. Seni çok gözüm tuttu damat. Belli ki efendi bir adamsın ve hoşgörülü bir babasın. Sevgili torunum Betüş'ü sana ve akıllı çocuklarına emanet ediyorum.
Anneanneciğim, sağ ol.
Ha, sinir oldum. Neydi Umur'un halleri? Bütün gece peşinden koşuyormuşum gibi davrandı.
Vallahi ben de anlamadım anne. Hani Umur amca olduğunu bilmesem hık demiş babamın burnundan düşmüş diyeceğim.
Ay ne alakası var şimdi?
Ama anne fark etmedin mi? Bütün gece sana huysuz peri, huysuz peri diye laf soktu.
E ama bizim peri olduğumuzdan onun haberi yok ki.
Anne!
Eda!
Aman!
Ay yoksa...
Allah!
Aa!
Ah Davut, ah!
Of! Keşke ısrar etseydik de biraz da bizde kalsaydı.
Keşke babacığım, keşke.
O görmek istediği şey için geldi. Onu gördü ve gitti.
Biz ninemizi özledik.
Biz ninemizi özledik.
Ay susun çocuklar, ben de çok özledim. Ayrıca onu çok da sevdim. Ha, bakın ne diyeceğim. Eğer bu sene derslerinize çok iyi çalışırsanız belki de yaz tatilinde onu ziyarete gideriz ha.
Sahi mi?
Evet. Yani buna çok sevinecektir mutlaka.
Yaşasın!
<laughs>
Oo, öyle bedavadan sarılmak yok. Hadi bakalım şimdi siz de bir masal anlatın bize, uyutun.
Ninemizin bize anlattığı masalı anlatalım.
Tamam.
Bir varmış, bir yokmuş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.